Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LGS, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 5. bölümde Kur'an-ı Kerim ve özelliklerini işleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim ve özellikleri nelerdir? Bir bakalım. Dili Arapçadır. Cebrail vasıtasıyla 610 yılının Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde Hz. Muhammed'e vahiy yoluyla indirilmeye başlanmıştır. Bir diğer özel adı ise Mushaftır. Hz. Ebu Bekir döneminde kitap haline getirilmiş, ilerleyen süreçte Hz. Osman döneminde ise çoğaltılmıştır. Çoğaltılma amacı İslam devletinin sınırları genişlemiş ve geniş alanlarda İslamiyet'in yanlış yorumlanmaması, şartların, kuralların yanlış uygulanmaması için tek elden, doğrudan uygulansın diye kitaplar çoğaltmış ve 7 önemli merkeze gönderilmiştir. 23 yıllık bir sürede parça parça indirilmiştir. Fatiha suresiyle başlar, Nas suresiyle sona erer. Kur'an-ı Kerim sözlükte toplamak, okumak, bir araya getirmek anlamına gelir. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerine bakalım. İnsanı iyiye ve güzele yöneltmek için gönderilmiş son ilahi kitaptır. Hem dünya hem de ahiret mutluluğuna ulaştıracak mesajlar verir. İnsanları kötülükten sakındırır. İç düzenine bakmak gerekirse, ayet Kur'an-ı Kerim'deki her cümleye verilen isimdir. Yani bize yukarıda bir sure meali verip bu sureyle ilgili özellikler sorulduğunda bakmamız gereken şey şu. Ayetle ilgili bilgi varsa, ayet soruyorsa her cümle bir ayettir. Sure ayetlerden oluşan bölümlere verilen isimdir. Cüz ise Kur'an-ı Kerim'deki her 20 sayfaya verilen isimdir. Kur'an-ı Kerim'de toplam 6666 ayet, 114 sure ve 30 cüz bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in ana konularına bakalım. İlki inanç. Sözlükte itikat, iman anlamına gelir. Allah'ın peygamberleri aracılığı ile bildirdiği esasları tereddütsüz kabul etmek, gerçek ve doğru olduğuna inanmaktır. İmanın ise 6 şartı vardır.
Birincisi Allah'a iman. İkincisi meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahiret gününe iman ve son olarak kaza ve kadere imandır. İbadet, sözlükte boyun eğme, itaat etme, saygı duyma anlamları vardır. Allah'ın insanlara emrettiği ve insanların da yapmakla yükümlü oldukları tüm davranışlardır. Ancak bütün ibadetler herkese farz değildir. Çünkü namaz ve oruç bedenle yapılabilirken herkese farzdır. Hacca gitmek, zekat vermek, kurban kesmek belli bir maddi yükümlülük taşıdığı için o maddi güce sahip kişilere farz kılınmıştır. Ahlak, insanın iyi veya kötü olarak vasıflandırılmasına yol açan manevi nitelikleri, huyları ve bunların etkisiyle ortaya konan iradeli davranışlar bütünüdür. Ahlak, insanların sevgi, saygı, hoşgörü, yardımseverlik, dürüstlük, sabır, adaletli olmak, iyilik yapmak gibi davranışlar sergilemesini sağlar. Muamelat yani sosyal hayat, İnsanlar arasındaki hukuki, beşeri ve sosyal ilişkileri düzenleyen hükümler anlamına gelir. Boşanmak, evlenmek, borç alıp vermek, alışveriş yapmak, ticaret, miras, suçlar ve cezalar sosyal hayatın temel konularıdır ve Kur'an-ı Kerim'de bunlarla ilgili esas ve hükümler bulunur. Kur'an-ı Kerim'de kıssalar var. Kur'an-ı Kerim'deki geçmiş peygamberleri, peygamber olmayan bazı şahıslar ve geçmişte yaşamış kavimlerle ilgili ibret verici olayları ifade eder kıssalar. Örnek vermek gerekirse Hz. Yusuf kıssası peygamberler kıssasına örnektir ve kıssaların en güzelidir olarak ifade edilir. Hz. Lokman ve Hz. Meryem kıssaları ise peygamber olmayan kişilerin kıssalarına örnektir. Ashab-ı Kehf ve İsrailoğulları geçmişte yaşamış toplulukların kıssalarına örnektir. İslam'ın temel kaynakları Kur'an-ı Kerim ve sünnettir. Bu unutmamız gereken konulardan birisidir. Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden bazıları, bir de bunlara bakalım. El-Furkan, iyi ile kötüyü, iman ile küfrü, helal ile haramı birbirinden ayıran.
El-Hadi, insanlara doğru yolu gösteren, rehberlik eden. En-Nur, nur zaten aydınlık anlamındadır. Her şeyi aydınlatan. Eş-Şifa, kalpleri iyileştiren, şifa veren. Ez-Zikir ise düşündüren, hatırlatan anlamlarına gelir.